Kanalımıza hoş geldiniz. Transfer çalışmalarını aralıksız sürdüren Galatasaray bir yıldızda daha mutlu sona ulaştı. Okan Buruk'un hücuma yönelik orta saha adaylarından oluşan transfer listesinde ilk sırada yer alan Amine Harit'te sıcak gelişme yaşanıyor. Harit'in transferi için bir süredir uğraş veren Galatasaray, Alman ekibi Schalke sıfır dört'e kısa süre önce dört milyon euroluk teklif yapmış ancak taraflar arasında anlaşma sağlanamamıştı. Faslı Yıldız'ın yüksek maaşlı sözleşmesinden çıkış yapmak isteyen Schalke sıfır dört, Galatasaray'dan teklifini arttırmasını beklemeye başlamıştı ki Sarı Kırmızılılardan ikinci teklif geldi. Cimbom'un teklifini bir milyon euro daha arttırması sonrası Galatasaray ve Schalke sıfır dört Harit'in transferi konusunda prensip anlaşmasına vardı. Sarı Kırmızılılar Schalke'ye üç yıllık ödeme planıyla birlikte beş milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Sarı Kırmızılılar Alman ekibinden sonra Harit'e de yeni bir teklif sundu. Galatasaray ilk olarak yirmi beş yaşındaki oyuncuya senelik iki buçuk milyon euro maaş teklif etti. Marsilya ve Porto'nun da peşinde olduğu Harit, maaş konusunda beklentisinin daha yüksek olduğunu Sarı Kırmızılı kulübe iletti. Bu geri dönüş sonrası Cimbom'un ikinci teklifi ise yıllık iki nokta yedi milyon euro oldu. Harit'in bu rakama olumlu cevap vermesi sonrası Schalke'nin ardından oyuncuyla da el sıkışan Galatasaray bir transferde daha mutlu sona ulaştı. Galatasaray anlaşmaya vardığı Harit'in transferini bekletirken bu bölge için diğer alternatif isimlerle de görüşmelerine devam ediyor. Harit'in formasını giydiği Schalke'nin yöneticileri oyuncuyla yaptığı görüşmede kulübün menfaati doğrultusunda ayrılmasının doğru olacağını ifade etti. on numara pozisyonda forma giyen yirmi beş yaşındaki Yıldız'ın Schalke sıfır dört ile iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi var. Geçtiğimiz sezonu Fransa'da Marsilya'da kiralık olarak geçiren Harit, Fransız temsilcisinde otuz dört maçta süre alırken beş gol dört asistlik skor katkısı verdi. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise on milyon euro. Kaynak Fotomaç.